Evet, neredeyiz?
Biz çok sevdiğimiz bir kanal olan yolcuların dikkatine de, arkanda merdiven var, dikkat et. Orada gördüğümüz e, Dalaman'da Kapı Kargun, yanlış hatırlamıyorsam Kapı Kargun adı verilen kükürt kaplıcasındayız. Çok fazla böcek var, yumurta kokusu çok fazla. Ee, ama çok güzel, sakin bir yer. Bugün cumartesi ama kalabalık çok fazla yok. Atlas'la babası şu an aşk yaşıyorlar. Ere, Eray girecek misin? Girecek gibi.
Bilmiyorum ya.
Biraz ılık.
Bilemedim şu an.
Yani sanki böyle biz <clears throat> dumanlar çıkıyor gibi görmüştük aslında ama şu an evet, hava çok soğuktu.
Ama şu an hava çok da soğuk da değil o yüzden.
Belki onun etkisi vardır. Onlar girdiği zaman belki çok soğuktu. O yüzden duman çıkıyordu.
Olabilir.
Ama girilebilir ama ben giremem.
İleriye bir bakalım da.
Gidelim. Hı, suyun rengi falan çok hoş.
Evet. Bir de suyun içindeki şeyler beni <laughs> biraz şey yaptırdı. <laughs> Ne bileyim.
Neyine?
Değişik duruyor.
Taş gibi bir şey mi? Şezlong bile varmış. Baksana.
Evet.
Şimdi, şimdi farklı farklı noktalar var. Hepsinin tek tek e, su sıcaklığına bakıyoruz. Hayır, Lara yavaş. Oy.
Şey, e, dibi görünen taraf var ya büyük, oraya bak.
Şimdi bakalım orası daha sıcakmış sanırım. <laughs> Eray sineklerle savaşıyor. Oğlum ağzını kapatalım. Kapatalım, sinek girmesin. Burası küçük. Atlas sen de girecek mi? Ah, ah, ah.
Sıcak ya.
Hı?
Bence farkı yok da neyse. Abi şunlar beni çok şey yapıyor ya.
Ne?
<laughs> Şeyler beni. Evet oğlum ya. <laughs> Şu daha temiz duruyor.
Hadi girelim bakalım.
Hı, gireceğim mi kesin?
Girelim hadi.
Bu nasıl? Bu da mı aynı?
İyi ya iyi. Buna ben buna gireceğim.
Bu daha mı temiz? Bence bunun dibi görünmediği için bu daha kötü.
Ne bileyim hadi gel.
Tamam hadi giyin.
Giyinip geleyim ben.
Haydi bakalım. Evet, Eray'ın hazırlıkları.
Of.
Ay yoruldum.
Ne?
<laughs> Ay hava serin ya. Yani serin değil de kış ya, böyle değişik geliyor.
Oo.
Yok be, güzel. Güzel
Hangisine gireceğim?
Soğuk mu?
Hayır, öyle değil, güzel bence.
<laughs>
Oo, çamur olmuş.
Ne?
Bir şey yok. Oh. Güzel mi su?
Atlas gördün mü?
Atlıyor.
Atla.
Atlama, kayarsın, yavaş yavaş gir.
Oha, soğuk mu su?
Değil değil, girince alışırsın. <laughs>
Değil değil. <laughs>
Ilık değil ki o kadar. He?
Güzel. İyi.
Deniz suyu gibi ki şu an. Güzel mi?
Güzel güzel. Bak ben üşümüyorsam güzel.
Ay.
Gireyim mi?
E gir hadi madem.
Atlas gireyim mi? Hadi bakalım. O soğuk yalnız bu su ya.
Ya sen de soğuk diyorsan artık.
Bak, bak böyle soğuk, böyle sıcak.
Hadi gir.
Abi.
<laughs>
Soğuk ya. Bir dakika dur şunun arkasına çekeyim.
Bilmiyorum ki bilmiyorum. İçinde sıcak. <laughs>
Soğuk ama.
Atlayıver.
Ciddi diyorum soğuk.
Değil be, değil hadi.
Allah. Onu mu satayım demiş.
<laughs>
Oh. Çok kötü kokuyor yani.
Nora.
Oh.
Dur dur, beni düşürecek.
Ay. Oh.
Dur.
Hasta, hasta olmam inşallah.
Allah korusun.
Şey, rahatsız edici böcekler. Evet, gördün mü?
Oh. Çok iyi şu an su. Gerçekten sadece şu yosun gibi şeyler olmasa daha güzel.
Bağır bağır.
Uuu. Güzel ama. Oh.
Duman da çıkaydı. <laughs>
<laughs> Oh. Güzel ya bayağı. Beğendim ben. Oh.
Biz Atlas'ta izliyoruz, seyirci. Değil mi oğlum, sen de girecek misin?
Baksana buralarda.
Ve burası nasılmış?
Burası sığ sadece. Ama suyun rengi çok güzel değil mi?
Suyun rengi güzel öyle ama dibi görünmüyor, biraz korkunç.
Aynen bak ayağımı nereye kadar çıkarttım göremiyorum.
Bunun farkı ne acaba?
Bilmem. Ya sığ burası bence ondan dolayı.
Gerçi hepsi birbirine bağlanıyor ama.
Bence sığ diye.
Bu da uyudu. Bakın çekemiyorum şu an ama.
Uyudu. Ne oldu?
Ne? Biraz soğuk dışarısı.
Kabanını giysen kabanı ısırır.
Güneş de batıyor. Çok güzel bir görüntü var.
Karavana mı gitsem direkt ya?
Eray.
Ha.
Ha. Soğuk bayağı şu an. Ya soğuk değil de dışarısı soğuk.
Aslında şu an hava çok güzel de.
Aynen.
Tabii sen sıcak sudan çıktığın için.
Aynen öyle. Ah.
E, memnun kaldın mı?
Güzel güzel.
İyileştin mi?
Güzel, iyileştim galiba da.
<laughs>
Şimdi hasta olabilirim.
Koş.
Ne yapayım ben bilemedim ya.
Bence soyunma kabininde giyin. Karavan daha uzakta kaldı. Şurada hemen kabin değil mi?
Abi ben üstümü şey yapayım.
Kabinler nerede biliyor musun?
Üstümü kurulayım, kabanımı üstüme giyeyim.
Öyle yap aynen.
Karavan go.
Hadi koş. Çok tarz oldun.
Kombinim nasıl? Allah ayakkabının içine akıyormuş sular. <laughs>
<laughs> Aşırı tarz oldun yalnız. Şuraya bak. Hadi artık bekleme, git.
Tamam.
Kıyafetlerini unutma.
Şu an iyi ya. <laughs>
Ama şortun ıslak. Hadi git.
Gideyim.
Koş. Niye duruyorsun Eray?
Tamam. Şimdi Kapıkargın'dan çıktık, yukarıya doğru devam ettik. Ee, Kocagöl diye bir yere geldik ve gerçekten müthiş bir yer. Harika gözüküyor. Aşağıya inebilecek yol yok. Sadece yukarıdan bu şekilde izleyebiliyoruz. Ama gerçekten çok güzel.
Olaylar olaylar.
Yine yine kaldık. Gömüldük şu an. Ben çekici numarası almaya gidiyorum. Bir tane arazi aracı gelmişti. O söyledi. Hemen tabelanın arka tarafında bir tane çekici numarası yazıyormuş. Şimdi oraya doğru gideceğiz bakalım. Hayırlısı. Karavan da burada kaldı şöyle. Gözüküyor mu bilmiyorum. Tabelaya doğru geldim. Heh. Traktör çekici. Abi arayalım hemen. Evet. Aradık. Yarım saat kırk dakika sonra gelecekmiş. Ben şimdi aracın yanına doğru tekrar geri gidiyorum. İnşallah çekebilir. <clears throat>
Evet, çekim çalışmaları başladı.
Peugeot çektik bir tane mi? Bunu çekersen inşallah çeker. Hangi bağlama yeri? Hangi kalkıyorsun ya?
Saat sekiz buçuk. Ay ay. Çok da bir şey görünmüyor ya. Karanlık ya. Heh. Ee, depo var ama depo kum biriktirecek. Öne çekmez miymiş? Of. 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 Çok şey oldum, gerildim. Ay ay. İyi hadi depo sıkıntı çıkarmadı. Su deposu var ya bizim altta. O şey olur diye korkmuştum. Kum biriktirir diye. Ay ben batacağım şimdi buralarda. <laughs> Helal, korktum ben. Daha çok mu ya bu yolun bitmesine? Hı?
Hatta gölün oraya yeni geldik, oradan sonra az var.
Ay hiçbir şey de görünmüyor ki.
Ben ilk önce eski zannettim şeyi.
Eray dur, suya batacağım ben.
Tamam gel. Çok hızlı geliyorlar Nasır. Koş.
Eray ben korkuyorum bizim.
Şaka şaka şaka.
Ya of.
<laughs> Gel gel.
Bizim olduğumuz şöyle yanıp sönerli yapsana şu ışığı.
İşte görüyorlar, baksana geliyor.
Evet, geldik bizim son durumumuza. Eray anlat.
Bir sahilde. Neydi, hangi sahilde orada?
<laughs> Kayacık sahil.
Ee, Kayacık sahiline battık. Ee, sonra orada, orada çok batan oluyormuş herhalde. Ee, abi oraya sağ olsun bir tabela koymuş. <laughs> Çekici tabelası. Onu aradık. Ee, kaldığım yerden tabii bir, bayağı bir yürüdüm.
Yürüdü Eray.
Oraya gittim.
Kumsalda.
Numarayı aldım. Ee, aradım. Yarım saat kırk dakika içinde gelecekti. O görüntüler var zaten. Ee, sonra geri geldim. Geri gelirken bir tane daha araç kaldı. Orada da e, o aracı çıkartmaya çalıştık. O araç çıktı ama.
Normal bir araçtı.
Ondan ha, normal aynen sedan bir arabaydı. Onu çıkarttık. Tekrar ta, tabii başa kadar beraber gittik. Sonra ben tekrar <laughs> geri geldim. Ondan sonra çekici geldi. Traktör geldi dört çarpı dört. O çekti çıkardı bayağı sağlam bir şekilde.
Asıl orada çok yorulduk zaten.
O şekilde kurtulduk.
Yani ben en çok
Aynen koştur koştur peşinden koşturuyoruz. Işık tutmaya çalışıyoruz. Yoldan sapmayalım etmeyelim falan filan.
sonra kalacak yer yok, yok.
Bayağı koşturmacı oldu.
Bir de tam bilmiyoruz buraları, şey değiliz, hakim değiliz. Or o arabayı kurtardıkları ya da dört çarpı dört başka arabalar geldi. Onlarla sohbet etmiştik. Hep Sarıgerme'ye gidin lafı vardı. Biz de hadi dedik gidelim. Ama bu arada açız yani. Daha yemek falan yemedik. Saat dokuz buçuk on mu?
Şu an on. Aynen.
Ters görüyorum. <laughs>
Saat on.
Ondan sonra hadi dedik Sarıgerme'ye gidelim. Geldik Sarıgerme'ye ama
Burada da her yer, bütün sahiller, oteller kapatmış.
kapanmış yani, oteller her yeri kapatmışlar. Bir tek
Bir sadece belediyenin yeri vardı.
o da yüz liraydı geceliği.
Aynen girişi yüz liraydı.
Girişi pardon.
Karavanın girişi yüz liraydı.
Biz de tercih etmedik ama bütün şeyi gezdik.
Aynen. Sonra başka koy, hani sahillere gittik ama genelde hep kapalı.
Yok ki otele çıkıyor zaten bütün yollar.
Aynen genelde otele çıkıyor. Ama şimdi işte bir yerde durduk.
Yol kenarında ama böyle boşluk, açık alan bir yerde.
Yemeğimizi evet
Şu an karanlık olduğu için gösteremiyorum. Oradayız. Buradan sonra nereye gideceğiz, nerede kalacağız bilmiyoruz. Çünkü bir de biz şu an kalabalığız. Dört kişiyiz. Ee, Eray, Eray, ben ve Atlas apartta kalacağız zannediyorum. Daha apart arayacağız. Daha yolumuz var. Yemek yiyeceğiz falan filan. Artık yarına nereye gidersek orada görüşürüz.
orada.
Herkese günaydın. Biz dün gece, dur aşkım, e, Fethiye'ye geldik. Polis evinde kaldık. Gayet güzeldi, temizdi. Önce öğretmen evine gittik. Orada yer bulamadık. Sonra <sighs> polis evine geldik. Otelde kalmayı çok özlemişim. Bayağıdan beri otelde kalmıyorduk. Eray da Nora'yı gezdirmeye çıktı. Onlar da geliyorlar. Bakalım bugünkü planımız ne olacakmış. Bayağı gittiniz herhalde.
Bayağı gittik. Aşağıya kadar gittik. Gel. Gel buraya. Koş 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 koş.
Biz de hava o kadar güzel ki dolaşmak istedim birazcık, Atlas D vitamini alsın.
Bekle. Gel buraya.
Ama aşkım.
Almaya çalış. Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Hadi bakalım.
Aferin.
Merhaba Nora. Neredesin?
Gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya.
Dağlarda karlar var ama
Buraya gel. Gel buraya.
çok sıcak. Yani montsuzum şu anda.
Gel buraya.
Ee, şimdi Fethiye'ye bağlı Nif Yaylası diye bir yere geldik. O güzelim sıcağı bırakıp soğuk bir alana geldik. Şu anda burası e, şey baraj. Kaç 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 kaç. Oo, Dora ne yaptın ya? Baraj gölü. Ama yine çok güzel. Eray. Çok güzelmiş ya.
Azalmış ama ya.
Değil mi?
Soğuk ama.
Evet ya, aşağısı sıcaktı. Aa kar. Aa burada da kar var. Şurada da kar var. Ne geliyor?
Barajın sahibi.
Normal barajın sahibi. <laughs> Normalde burada buraya girmek yasakmış. Yani
Yasak değil, tehlikeli işte, buraya girmemiz şey değil.
işte yasak. Ama biz de zaten şöyle bir kahve içimlik uğradık. Peki buradan sonra nereye gideceğiz?
Kara.
Kar yukarıda. Biraz yukarıda ama. Atlas'cığım uyuyor. Ama birazdan uyanır. Aha geliyorlar uyarmaya bizi. <laughs> Evet, senin yüzünden.
Kamera sen...
Şimdi Nif Yaylası'ndan yukarıya doğru çıktık. Tepelerde kar vardı. Oraya biraz kısmen ulaştık. Ama daha fazla gidemiyoruz. Çünkü yol çok bozuk. Neyse, mini minnacık kar gördük. O da yeter. Keşke daha fazla çıkabilseydik.
Bak bak atıyorum bak. Allah. Getir. Getir kızım. Getir kızım. Getir kızım. Getir. Ver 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 ver. Evet, Nora'nın böyle bir sorunu var. <laughs> Oyuncağı aldığı zaman asla vermiyor. Topu da getirmiyor. Gerçekten mi? Eray'ın ayakkabısı batmış. <laughs> Ne? <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Allah seni.
Vallahi göremiyorum.
<laughs> Ay görünmüyor galiba ama çok iyi ya. <laughs> Nasıl becer?
Baksana.
<laughs> Baksana dersen gelirim, gelirsen batarım.
Bak bak bak.
Dur, nereden oldu o?
Oraya kadar gel, bir şey yok. Şuna bak.
<laughs> Ay, ay.
Çorap parçasıyla geziyorum resmen.
Bu nasıl temizlenir ya? Of. He? Ay. Biz Aydın'a deniz yolundan dönelim dedik. Ee, o Nif'ta, Nif Yaylası'nda falan kar görmek için bayağı bir çıktık, uğraştık, göremedik. Tesadüfen. Tamam artık gitme. Temizlen bir yerde. Tesadüfen bu yoldan gelirken kar gördük ya. Yılın ilk karı. Bir güneş de var. Harika bir görüntü var şu anda. Ay, kendime bir yol buldum. Nora da benim arkamdan geliyor. Allah Allah. Sakın çamur buralarda. Islanacağım. Ay düşüyor. <laughs> Eray ya. Ya bataklıkmış. Neyse tamam. Bura... Bunlar tezek mi ya? Evet galiba. Neyse tamam, bu yetti bana. Bir dokunayım. Tamam, gelmiyorum. Çok güzel.
Sen geliyorsun.
Ha?
Sen geliyorsun. Battım zaten diyorsun.
Abi. Bitti ben. Bittim. Harbi diyorum bittim. Ah, tezek var burada.
Değil mi tezek? <gasps> Aşk olsun, yüzüme geliyordu. Bakayım Eray'ın ayakkabılarına.
Abi çok fenaydı ya. Az önce girdim, ayaklarım ıslandı.
E ıslanır tabii. Ama çok...
Buraya kadar battım çünkü. Orada. Bunlar tezek lan.
Evet.
Bir de bunlar yapışmasın.
<laughs> Arabayı kokan. <laughs> Ay Eray ya. Of. Ya yüzüme atıyorsun ama. Aşkım.
Hadi yürü.
Dur bir dakika.
Cebine girdi. <laughs> Neden girdim oraya?
Allah.
Kayar bak, dikkat et.
Şurada bir yerler var, kayıyor tam.
Al ayakkabına bak.
Ne?
Yan tarafına bak ayakkabına.
Yeah. <laughs> Neyse olsun. Kar için değer abi, değer. Kar için değer, anladın mı?
Şuna bak. <laughs> Değer mi kardeşim?
<laughs> Şire'nin ayakları. <laughs> Şire'nin ayakları gibi.
Tövbe.
Ay Allah'ım. Allah da seni güldürsün Eray. Çok güzel ya. <laughs> Eşofmanını da bulaştırıyorsun o çamurları.
Abi yok, çıkmıyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ne? <laughs> Ne derler ona?
Ha?
Balçık mı denir? Ne denir?
Ha? Yürüyorum. Bu sefer de donuyor, kalıyor.
Noriş!
Araba geliyor Nazcan.
Nora kenara.
Çabuk.
Ay ya sen.
Ha?
Sen var ya. Ya. İyi de bende spor ayakkabısı var. Ben buradan kayarım.
Atma lan.
Atacağım.
Evet, kar, karı bulduk yalnız değil mi?
<laughs>
Bu yapıştı abi. Bu ne lan? Yapışıyor hepsi bana.
Donmuş hep. Karı bulduk. Yalnız bak şunu var ya.
Niye arkanı dönüyor?
Bak.
Yüzüme bak.
Şunu pekmez olacak.
Ha.
Nora'ya bakın. Yiyor. Nora yiyor. Bak.
Ye Nora ye.
Bak şunu.
Ay Allah'ım.
Şunu pekmez olacak Nora.
Aslında yüzüme gelecek,
Vallahi
Ya ne yüzüne
yüzüme.
billahi Nora.
karnını açıyor.
Susadı mı acaba? Yiyor lan.
Yok ya, o seviyor ya yemeği.
Hoşuna gitti herhalde. Ah.
O cebine girdi. Yemin ederim cebine girdi.
<laughs> Telefon telefon yok değil mi? Ha çıkar çabuk çabuk çıkar çabuk.
Var. Eray telefonum ne yaptın?
Ya çıkar, sil şunu çabuk sil.
Ya of Eray.
Abi cebine girdi ya.
Elim çamur oldu.
<laughs> Bildiğin bak.
<laughs>
<laughs> Sil konu şey olmasın.
Telefonum çok pahalı. Bu ne be? Böcek mi? Çamur mu?
Ha çamurdur.
Atlas anam baban ne yapıyor Atlas? Oldu, sildim.
Sildin mi iyice?
Yani öbür cebime koyamam, anahtar var.
Hı. Tamam, anahtarı o bu cebine koyup o <laughs> mantıklı değil mi?
Ha, değiştirelim. <laughs> Biz yine bir anda kendimizi e, Salda Gölü'nde bulduk. Ama hava çok karardığı için kendimiz de pek bir şey göremiyoruz.
Aynen, çok fazla bir şey göremiyoruz.
Gönül isterdi ki gündüz vakti e, güneş varken, hava aydınlıkken daha doğrusu gelelim. Ama dediğim gibi bir anda karar verdik ve hatta e, tabelaya geçtik.
Yolda tabelayı görünce.
Tabelaya geçtik, sonra U dönüşü yapıp döndük falan.
Aynen.
Öyle bu seferki gezimiz <laughs> bayağı hızlı bir şey oldu. Oradan oraya, oradan oraya. Güzel oldu. Ee, bir de tam bugün yolcuların dikkatine kanalından bahsetmişken bu videoda yani onların yeğenlerinin S M A hastası olduğunu öğrendik.
Evet.
Sayfalarına girerseniz görebilirsiniz. Ee, bağış yapmak isterseniz eğer. İnşallah kısa sürede toplarlar bu parayı ve atlatırlar.
İnşallah.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biraz artık ışığımızla son çekimimizi yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi hava karanlık. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok hayır bir şey yok.
Bize abone olmayı, beğenmeyi, videomuzu unutmayın. Görüşmek üzere.